Ayten'i Markiz pastanesinde vurdular. Onu ben vurdum. Ayten kanlar içinde düştü yere. Bense ağlıyordum. Şimşek gibi loşluğunda Markiz'in bir usturaydı ellerimde parlayan. Vurdum ve baktım dağılmış yüzüne. Dedim, o da güzeldi bir zaman. Onun da gözleri vardı, dudakları vardı. Mermerler dile gelirdi konuşunca. Ya elleri? Her zaman duygulu, serin. Başım dönerdi ellerini tutunca. Önce bir garson gördü ikimizi. Sonra yabancı adamlar gördü, kadınlar gördü. Ayten'i hiç ayıplamadım. O anda kim olsa ölürdü. Renkli bir balon gibi sönüverdi. Koluna gömleğimin kanı damladı. O lekeden başka şimdi Ayten'den eser kalmadı. Aldılar götürdüler beni. Bir cinayetin hesabını sordular. Dedim Ayten'i ben vurmadım. Onu Markiz pastanesinde vurdular.